On dördüncü Bölüm. Birden çığlık attım. Hayrola, ne oldu diye sordu tuhaf bir şekilde. Solgundu ve kötü kötü bakıyordu. Neler oluyor? Siz neden buraya, odama geldiniz? Gelirsem bütün varlığımla gelirim. Benim alışkanlığım. Şimdi bunu görüyorsunuz. Mumu yakın. Mumu yaktım. Kalktı. Masaya yaklaştı ve önüme mührü açılmış bir mektup koydu. Okuyun dedi. Bu, bu de Gruyère'in yazısı dedim. Mektubu elime alınca ellerim titriyordu ve satırlar gözümün önünde gidip geliyordu. Mektupta, da, mektuptaki ifadeleri unuttum ama kelimesi kelimesine olmasa da en azından genel olarak şöyleydi. Matmazel diyordu de Gruyère. Hoş olmayan durumlar beni bir an önce gitmek zorunda bıraktı. Elbette du- bütün durumlar belli olan dek sizinle açıkça konuşmaktan kaçındığımı siz de fark ettiniz. Yaşlı hanımefendi, akrabanızın gelişi ve onun anlamsız davranışı bütün tereddütlerimi sonlandırdı. Epeyce bozuk işlerim, bir zamanlar beslediğim tatlı umutlara kapılmama engel oluyor. Geçmişte olanları özlüyorum ama umarım davranışlarımda kibar ve onurlu adam yarayışı, yaraşmayan bir şey görmezsiniz. Üvey babanıza borç vererek neredeyse tüm paramı kaybettim. Elimde kalan kısma da son derece ihtiyacım var. Petersburg'daki arkadaşlarıma bana ipotek edilen mülkün satışını derhal gerçekleştirmelerini bildirdim. Bununla birlikte ciddiyetsiz üvey babanızın sizin paranızı da çarçur ettiğini bilerek onun elli bin franklık borcunu silmeye karar verdim ve böylelikle o değerdeki bir mülkü ona iade ediyorum. Siz de mahkemeye başvurup o mülkü talep ederek kaybettiğiniz her şeyi ondan geri alma fırsatına sahip olacaksınız. Matmazel, benim şu anki durumumda bu davranışımın size çok faydası olacağını umuyorum. Böylece dürüst ve asil bir insanın görevini de tam olarak yerine getirmiş olmayı ümit ediyorum. Hatıranızın sonsuza kadar kalbime kazındığından emin olabilirsiniz. Ne yapayım, her şey ortada dedim. Ve ne bekliyordunuz ki diye ekledim kızarak. Hiçbir şey beklemiyordum diye sakince yanıtladı. Ama ses titriyor gibiydi. Ben her şeye çoktan karar verdim. Onun düşüncelerini okuyor ve ne düşündüğünü öğreniyordum. O benim arayacağımı, ısrar edeceğimi sözünü bitirmeden durdu. Dudağını ısırdı ve sustu. Onun özellikle eskisine göre daha az umursamaya başladım diye tekrar başladı konuşmaya. Bunu nasıl karşılayacağını merak ediyordum. Miras telgrafı gelseydi şu aptalın borcunu suratına fırlatacak ve onu kovacaktım. Çok uzun zamandır ondan nefret ediyordum. Önceden böyle bir değildi. Binlerce kez söyleyebilirim, böyle değildi.
Ama şimdi, şimdi, şu an ne büyük bir mutlulukla onun alçak yüzüne çarpardım şu elli bini ve tükürürdüm suratına. Ancak kağıt, onun verdiği elli bin franklık ipotek kağıdı generalde değil mi? Alın onu ve de Grerier'e verin. Aynı şey değil. Evet, aynı değil. Generalin yapacağı bir şey kalmadı. Peki ya büyük anne diye sesimi yükselttim. Polina şaşkın ve sabırsızca bana baktı. Büyük anneye ne olmuş dedi öfkeyle. Onun yanına gidemem. Hem kimseden af dilemek istemiyorum diye ekledi. Ne yapalım diye bağırdım. Siz nasıl, evet nasıl de Grerier'i sevebildiniz? O alçağın teki, alçak o. İsterseniz onu düelloda öldüreyim. Nerede şimdi? Frankfurt'ta ve üç gün orada kalacak. Tek bir sözünüzle yarın ilk trenle giderim dedim. Budalaca bir hevesle. Güldü. Durun bakalım daha ne diyecek? Ya ilk önce elli bin frankı geri verin derse? Hem niye kavga etsin ki? Bu ne saçmalık? Ah, şu elli bin frankı nereden, nereden bulabiliriz diye tekrarladım dişlerimi gıcırdatarak. Şöyle bir yerden bulabilsek. Peki ya mister Astley diye sordum. Gözleri parlamıştı. Yüzüme sert sert baktı. Nasıl senden ayrılıp şu İngilizce gitmemi mi istiyorsun dedi acı bir tebessümle. Hayatımda ilk kez bana sen diye hitap etmişti. Sanırım o anda heyecandan başı döndü ve halsizlikten birden divana çöktü. Sanki yıldırım çarpmıştı beni. Öyle ayakta duruyor, gözlerime ve kulaklarıma inanamıyordum. Demek beni seviyor. mister Astley'e değil bana geldi. O tek başıma odama, otel odama geldi. Dile düşebileceğini bile bile. Ben ise hiçbir şey anlamadan onun önünde dikiliyordum. Aklıma çok çılgın bir fikir geldi. Polina, bana sadece bir saat ver. Burada sadece bir saat bekle ve geri döneceğim. Bu, bu gerekli. Göreceksin. Döneceğim, geri döneceğim. Onun şaşkın sorgulayan bakışına cevap vermeden hızlı adımlarla odadan dışarı çıktım. Arkamdan bir şeyler söyledi ama geri dönmedim. Evet, bazen en çılgın düşünce, en imkansız gibi görünen düşünce içinizde o kadar güçlü bir şekilde yerleşir ki sonunda onu gerçekleştirilebilir bir şey olarak kabul edersiniz. Üstelik bir de o fikir güçlü, tutkulu bir arzuyla birleşirse o zaman onu zorunlu, önceden belirlenmiş bir şey olarak kabul edersiniz. Artık olmama gibi, gerçekleşmeme gibi bir şey söz konusu değildir. Muhtemelen burada başka bir şey daha vardır. Ön sezilerin bir kombinasyonu, olağanüstü bir irade, irade gücü, insanın hayal gücüyle kendi kendini zehirlemesi ya da başka bir şey, bilmiyorum. Ama o akşam hayatımı asla unutamayacağım mucize gibi bir şey yaşadım.
Gerçekliğin matematik olarak kanıtlansa da benim için hala muhteşem mucizevi bir şey. Peki neden? Neden bu emin olma duygusu öylesine derin, sağlam bir şekilde işlemişti içime? Hem de çoktandır. Size tekrar söylüyorum. Öylesine gerçekleşen sıradan bir olay değildi bu. Gerçekleşmesi kesin olan bir şeydi. Saat on çeyrek geçiyordu. Büyük umutla aynı zamanda da daha önce hiç hissetmediğim bir heyecanla Vokzal'a girdim. Sabah saatlerine göre ilk kat daha az sayıda olmasına rağmen kumar salonları yeteri kadar kalabalıktı. Saat on birde içmeler, yani bu yer onlar için ruletten ibaret olan, sadece bu amaçla gelen, etraflarında gerçekleşen olayları iyi fark edemeyen, tüm sezon boyunca sabahtan akşama kadar, hatta mümkün olsa gece şafağa kadar oynamaya hazır olmaktan başka hiçbir şeyle ilgilenmeyen çaresiz oyuncuları masa başlarında görebilirsiniz. Saat on ikide kumarhaneyi kapattıklarında onlar hep öfkeli ve canları sıkılmış olarak dağılırlar. Baş krupiye saat on ikide ruleti kapatmadan önce "Beyler son üç oyun" dediğinde bazen bu son üç oyun için ceplerindeki tüm parayı, parayı bahse koymaya hazırdırlar. Böyle anlarda da çoğunlukla kaybederler. Büyükannenin geçen geldiğinde oturduğu masaya yaklaştım. Çok kalabalık değildi. Bu yüzden çok kısa bir sürede masada ayakta yer buldum. Tam önümde yeşil kumaşın önünde passe kelimesi yazılıydı. Passe on dokuz dahil ve on altı arasındaki sayılardır. Birden on sekize dahil kadar olan grup ya da manke olarak adlandırılan, ama bundan bana neydi ki? Son çıkan sayıyı görmedim, hatta duymadım. Dolayısıyla her deneyimli oyuncunun yapması gerekenleri yapmadım. Cebimdeki tüm paramı, yirmi Frederick d'Or'unu çıkardım ve önümdeki passeye koydum. yirmi iki diye bağırdı krupiye. Kazandım ve tekrar tüm paramı bahse koydum. Önceki paramı ve yeni kazandığımı. Otuz bir diye bağırdı krupiye. Yine kazandım. Toplam seksen Frederick d'Or'um oldu. seksen Frederick d'Or'un hepsini ortadaki on iki sayıya koydum. Üçte bir şansa karşılık bire üç kazanç. Çark dönmeye başladı. yirmi dört geldi. Bana elli Frederick d'Or'luk üç tomar ve on altın verdiler. Toplamda öncekilerle beraber iki yüz Frederick d'Or'um oldu. Tam anlamıyla coşmuştum ve tüm parayı kırmızıya doğru ittim. Birden kendime geldim. Bütün akşam oyun boyunca sadece bir kez içimdeki korku soğuk tere dönüştü. Ellerim Ve bacaklarım titremeye başladı. Kaybetmenin benim için ne anlama geldiğini korkuyla hissettim ve anında anladım. Bahse hayatımı koymuştum. "Rog" diye bağırdı kurupiye ve benim nefesim kesildi. Tüylerim diken diken oldu. Bana banknotla ödeme yaptılar. Şimdi toplam dört bin florin ve seksen Frederick diyorum olmuştu. O zamanlar hala hesap yapabiliyordum. Sonra hatırladığıma göre iki bin florini yine ortadaki on iki sayıya koydum ve kaybettim. on altını seksen Frederick diyorum koydum. Yine kaybettim. Çıldırmak üzereydim. Son iki bin florini ilk on iki sayıya koydum. Rastgele, boşuna hesaplamadan oynadım. Madame Blanchard'ın, Marie Blanchard, balondan attığı havai fişeklerin patlaması sonucu çıkan yangında havada ölen ilk kadın baloncu. Paris'te bir balondan yere düşerken yaşadığına benzer bir beklenti vardı içimde. Dört diye bağırdı kurupiye. Eski bahislerle beraber yine altı bin florinim olmuştu. Etrafa zafer kazanmış gibi bakıyordum. Artık hiçbir şeyden, hiçbir şeyden korkmuyordum. Ve siyaha dört bin florin koydum. Yaklaşık dokuz kişi benim peşi sıra siyah oynamaya başladı. Krupiyerler birbirine bakıp aralarında konuştular. Etrafındaki herkes konuşuyor ve bekliyordu. Siyah geldi. Ne hesabımı ne de bahislerimin sırasını hatırlıyorum. Sadece rüyadaymışım gibi kazandım, onu hatırlıyorum. on altı bin florin kadar kazanmıştım diye hatırlıyorum. Birden üç talihsiz oyunda on iki binini kaybettim. Sonra dört binli pastaya oynadım. Ama aynı anda neredeyse hiçbir şey hissetmedim. Bunun yanı sıra robot gibi düşünmeden bekledim ve yine kazandım. Sonra ard arda dört kez daha kazandım. Sadece parayı binliklerde aldığımı hatırlıyorum. İlk andan beri üzerinde durduğum ortadaki on iki sayının diğer rakamlara göre daha çok çıktığını hatırlıyorum. Düzenli olarak pe- peş peşe üç dört defa geliyorlardı. Sonra ise iki defa ara veriyor ve üç dört defa yine arka arkaya geliyorlardı. Bu şaşırtıcı düzen bazen uzun süre böyle devam eder, ellerinde kalemle hesap kitap yaparak oyun oynayan kumarbazları bile şaşırtır. İşte bazen burada böyle kaderin cilveleri olmuyor değil. Sanırım geleli yarım saatten fazla olmamıştı. Krupiye birden benim otuz bin florin kazandığımı bildirdi ve kasanın artık tek seferde daha fazla ödeme yapamayacağını ve ruletin yarın sabaha kadar kapalı olacağını söyledi. Tüm altınlarımı aldım, ceplerime tıkıştırdım. Ayrıca banknotlarımı da aldım. Hemen diğer salona başka bir rulet masasına geçtim. Oradaki bütün kalabalık da peşimden geldi. Bana hemen bir yer açtılar. Ben de hesap yapmadan öylesine tekrar oynamaya kovuldum. Beni neyin kurtardığını bilmiyorum.
Bazen rakamlar kafamda dağılıp gidiyordu. Başka sayı ve şanslara yöneliyor ama kısa süre sonra onlara oynamayı bırakıyordum. Neredeyse bilinçsizce oynamaya başlamıştım. Dikkatim çok dağılmış olmalı ki krupiyelerin birkaç kez oyunumu düzelttiğini hatırlıyorum. Büyük hatalar yapıyordum. Şakaklarım ter içindeydi ve ellerim titriyordu. Polonyalılar da yardımlarını sunmaya gelmişti ama ben hiçbirini dinlemiyordum. Şansım devam ediyordu. Aniden her yerde yüksek sesli konuşmalar, kahkaha sesleri yükseldi. Bravo, bravo diye bağırıyordu herkes. Hatta bazıları ellerini çırpıp alkış tutuyordu. Buradan da otuz bin florin aldım ve kasayı yine yarına kadar kapattılar. Gidin, gidin artık diye fısıldadı bana sağımdan bir ses. Frankfurtlu bir Yahudiydi. Hep benim yan tarafımda ayakta duruyordu ve sanırım ara sıra bana oyunda yardım etmişti. Tanrı aşkına gidin buradan diye fısıldadı sol kulağıma doğru başka bir ses. Hafifçe dönüp baktım. otuz yaşlarında hastalıktan solmuş ve yorgun gibi ama hala geçmiş güzelliğini yansıtan bir yüze sahip, çok mütevazı ve hoş giyimli bir kadındı. O an ceplerimi buruşturduğum banknotlarla doldurdum. Masanın üzerine kalan altınları topladım. Son beş yüz Frederick de Orlu'yu çaktırmadan bu soluk benizinizi kadının eline sıkıştırdım. Bunu yapmayı çok istemiştim. Zarif ince parmaklarıyla minnettarlığın göstergesi olarak elimi iyice sıktığını hatırlıyorum. Bütün bunlar bir anda olup bitti. Her şeyi topladıktan sonra hemen Trente Enquadrante masasına geçtim. Bu oyunu daha elit bir kesim oynuyordu. Bu rulet değildi, kart oyunuydu. Burada kasada tek seferde yüz bin taler verebiliyordu. En yüksek bahis ise dört bin florindi. Oyunu hiç bilmiyordum ve bu oyunda da bulunan kırmızı ve siyah dışında hiçbir şey bilmiyordum. Onlara oynamaya başladım. Vokzalda kim varsa etrafımda toplanmıştı. O sırada Polina'yı bir kez olsun aklımdan geçirdim mi bilmiyorum. O an bir yığın halinde artarak önümde biriken paraları kapmak ve içimdeki dayanılmaz oynama zevkini yaşamak istiyordum. Gerçekten kader beni itiyordu buna. Bu sefer sanki özellikle yapılıyormuş gibi oyunda oldukça sık tekrar eden bir durum oldu. Örneğin kırmızı geldiğinde arka arkaya on kez hatta on beş kez hep kırmızı geliyordu. Önceki gün kırmızının geçen hafta yirmi iki kez ard arda çıktığını duydum. Rulette bile böyle bir şey olduğunu hatırlayan yoktur. Şaşkınlık içerisinde anlatırlar bunu. Tabii ki herkes böyle anlarda kırmızıya oynamayı bırakıyordu. On seferden sonra kırmızıya oynamaya cesaret edemiyordu. Ancak tecrübeli oyuncuların hiçbiri kırmızının tam tersi olan siyaha bahis yapmaz. Tecrübeli oyuncu bu olayın kendine özgü iradesinin ne anlama geldiğini bilir.
Örneğin on altı kez kırmızıdan sonra on yedinci oyun kesinlikle siyah gelir gibi görünür. Acemiler ise böyle düşünüp bahisleri iki üç katına çıkarır ve korkunç derecede kaybederler. Ama ben tuhaf bir hisle kırmızının ard arda yedi kez çıktığını fark etmeme karşın bilerek onunla oynadım. Burada tam olmazsa da bir kendi beğenmişlik olduğundan eminim. İzleyenleri çılgınca bir riskle şaşırtmak istedim. Korkunç bir risk arzusu ele geçirmişti beni. Belki de o kadar çok duygu değişikliği yaşadıktan sonra ruh buna doymuyor, rahatsız oluyor ve bitkin duruma düşene dek daha güçlü duygular arzu ediyordu. Doğruyu söylüyorum, eğer oyunun kuralları tek seferde elli bin florin bahis oynamama izin verseydi muhtemelen oynardım. Etrafımdakiler kırmızının on dördüncü kez gelmesinin delilik olduğunu haykırıyorlardı. Monsieur yüz bin florin kazandı diye bir ses duyuldu. Birden kendime geldim. Nasıl? Bu gece yüz bin florin kazandım. Neden daha fazlasına ihtiyacım olsun ki? Banknotlara atıldım. Cebime attım. Altınlarımı, paralarımı aldım ve Vauxhall'dan çıktım. Salondan geçerken benim dolu ceplerime kazandığım altınların ağırlığı yüzünden dengesiz yürüdüğümü gören herkes gülüyordu. Sanırım taşınabileceğinden daha da ağırdı. Birkaç el uzandı. Elime geçtiği kadar avuç avuç dağıttım onlara. Çıkışta iki Yahudi beni durdurdu. Siz cesursunuz. Siz cesursunuz dediler bana. Ama yarın sabah olabildiğince erken gidin. Yoksa her şeyinizi kaybedersiniz. Onları dinlemedim. Ağaçlık yol öyle karanlık ki ellerinizi göremiyordunuz. Otele yaklaşık yirmi mil kalmıştı. Ne hırsızlardan ne de haydutlardan korktum. Hayatım boyunca az da olsa korkmadım. Onları şu an bile düşünmüyorum. Aslında yolda ne düşündüğümü bile hatırlamıyorum. Hiçbir düşünce yoktu aklımda. Sadece başarının, zaferin, gücün müthiş zevkini hissediyordum. Başka türlü nasıl ifade ederdim bilmiyorum. Polina'nın görüntüsü birden belirdi önümde. Onun yanına gideceğimi, birazdan onunla görüşeceğimi ve ona olanı biteni anlattığımı, kazandıklarımı gösterdiğimi, göstereceğimi hatırladım. Ama onun bana evden çıkmadan önce anlattıklarını ve neden gittiğimi bu bir buçuk saat önceki hislerimi zar zor hatırladım. Sanki çoktan yaşanmış, bitmiş, düzeltilmiş, eskimiş, artık ileride hatırlayamayacağımız şeylermiş gibi geliyordu bunlar bana. Çünkü şimdi her şey yeniden başlayacak. Tam ağaçlık yolun sonuna gelmişim ki beni bir korku saldı. Ya beni öldürüp paralarımı çalarlarsa? Her adımımda korkum ikiye katlanıyordu. Neredeyse koşuyordum. Yolun sonunda birden sayısız ışıkla aydınlanan otelimiz ışıldadı. Tanrı'ya şükür evimdeyim artık. Katıma çıktım. Kapıyı hızla açtım. Polina oradaydı. Divanın yanında yanan mumun önünde. Kollarını kavuşturmuş şekilde oturuyordu. Bana şaşkınlıkla baktı tabii.
Ki o anda görünüş olarak oldukça tuhaftım. Onun önünde durdum. Tüm kazandıklarımı masanın üstüne boşaltmaya başladım.